Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hayatta Kalmanın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün <clears throat> sizinle birlikte tarla yapacağız. <clears throat> Biliyorsunuz yemeğimiz lazım ve bu hayvanları alıp beslemek için tarla yapmamız lazım. Hasat yani. O yüzden buraya tarla yapacağım arkadaşlar. Burayı düzleştirmem lazım. İlk önce bir gidelim, bir kürek yapalım. Bir demirimiz kaldıydı. Aynen, bir tane alalım. Şunlar da. Envanterim çok doluyor. Kazmalar şimdilik koy. Odun kırdım ya, ondan dolayı arkadaşlar fazla odun olmuş. <clears throat> Neyse. Bir tane kürek yaptık. Çıkalım. Şurayı düzleyip buraya yapacağım. Ve arkadaşlar size göstermem gereken şey var. Burayı düzleştirmeden önce. <clears throat> Burada arkadaşlar yani arının kovanının asılı olduğu yer vardı. Burayı ben kırdım. Çünkü arkadaşlar gayrı arıcılık da yapmak istiyorum. Karşıda da arı kovanı vardı. Orayı da kırdım. Bunlar şey yapacağım arkadaşlar. Peteklerini alıp arı kovanı yapacağım. Sonra da 3 tane arı kovanı yaptıktan sonra şuraya koyacağım. Önlerine de buradan bir sürü çiçek toplayıp koyacağım. Ve bunları da kıracağım. Buradaki arılar oraya gidecekler arkadaşlar. Ve gayrı bal üretebileceğiz. Evet. <clears throat> Şimdi hemencik şurayı şey edelim. Düzleştirelim. Evet, şimdi yapmamız gereken şu arkadaşlar. Tam buraya bir tane delik açıyorum. Buraya suyumuzu koyacağız. Evet. Şimdi buraları kazalım. Buraya da evet, burası son. Şöyleliğine yapacağız arkadaşlar.
Buralarda dolduralım. Burası da uçuyor gibi durmasın. Şöyle kapatalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemencik gidelim ve <clears throat> gereken eşyaları alalım. Eşhedü enne la ilahe illallah. Nasıl creeper doğmuş lan? Aa, burayı ışıklandırmayı unuttuk ya biz tabii ki de. Kafama tükürüyor. Neyse. Şimdi ne yapacaktık? Çapa. Birazcık taş alalım. Birazcık da odun alıp. Yok, gerek yok odun. Çapamızı yaptık. Şimdi gidelim. En yakın su alabileceğimiz yer. Fazla uzağa gitmeyelim. Şurası var. <clears throat> Bu arada balıkçılık da yapmamız lazım. Buradan balık alırız. Buraya bir tane şöyle küçük sahil gibi bir yer yaparım. Buradan balık tutarız arkadaşlar. Şimdi şuraya koyuyorum. Buradan alıp buraya, buradan alıp buraya. Evet, çok güzel. Şimdi yapmamız gereken şuraları doldurmak. Şimdi bir dakika, 1, 2, 3, 4. Evet. Tarlamız hazır. Şimdi buraya ekinimizi ekmemiz lazım gayrı. Havucu alalım. Bunu ve bunu da alalım. Dur şunu.
Bir şeye bakmak istiyorum. Olmazsa yapacak bir şey yok. Şöyle koysam ve bu kakao tohumunu da yok, sadece bu olacak. Ama bundan da elimizde yok. Bir tane var ancak. <clears throat> Yakınlarda jungle ormanı olması lazım. Ben bir bakarım arkadaşlar. Neyse. Bu taraf arkadaşlar havuç. Bu tarafta şey olacak, buğday. Buğday toplamaya başlayalım. Buğday da şunların içinden çıkıyor arkadaşlar. Bir tane daha çıktı. Tamam. Gidelim. <clears throat> Ve bunları ekelim. Şimdi bunlar yeterli. Sonradan bunlar büyüdükçe çoğaltacağız. Şimdi gidelim uyuyalım. Evet, güzel bir uyku çekelim. Ve sabahından herkese günaydın. <clears throat> Şimdi karpuzlar için de bir ufak bir tarla yapmamız lazım. Karpuzlar için de şuraya yapabiliriz küçük bir tarla. Tamam. Şimdi birazcık su alalım. Evet, şimdi buradan alıyoruz. Buradan alıyoruz. Çok güzel. Şimdi şuraları da dolduralım. Şimdi çapalama vakti.
Ektim. Bunlar bize karpuz verecek. Evet. Tarlamızı falan niye yaptık? Bunları da koyalım. Diğer bölüm arkadaşlar arıcılıkla olacak. Çünkü gayrı <clears throat> makas yapıp bu arılara şey yapacağız. Kendi kovanımızı yapay kovan yapacağız. Doğal, bunlar doğal kovan, yani arıların oluşturduğu. Biz kendi tahtamızla yapacağız ve arıları oraya alacağız ve bal üretebileceğiz. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarlamızı yaptık ve buraya da kakaomuzu ektik. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.